Yok ya, keman gerçekten değil. Ya onun yaşı genç daha.
Beton asfalt denedik. Evet. İlk burada deneyelim dedik.
Şu anda memnunuz başkanım.
Sonra 10 sene boyunca maalesef bu köy yerleşik alanı içerisinde imar planı yapılmadığı için doğalgaz firması kanunu diyor ki imarda yol olarak görünmeyen yerlere diyor, yola cephe olarak verilmemiş yerlere diyor, ben doğalgaz veremem diyor. Biz hızlı bir şekilde hepsini yaptık. Bundan önce doğalgaz bağlanmama sebebi belediyeden kaynaklıydı. 10 yıl boyunca bekletmiş köy işi. Bunları tamamladık. Şimdi bundan sonra top doğalgazda. Doğalgaz artık belediye imar planı yapmadı da ben ondan bağlayamıyorum diyemez.
3-2020'de almışım ben imar planımı. O tarihten beri uğraşıyorum ben bu yerim için.
Abi buralarda 18 uygulanması lazım. O işlemleri de hızlandırdık zaten.
Tarla.
Burada da bir ahırım var diyor. Ben terk edemem yolumu diyor.
Şu yolu kaydırmak bir çözüm şu diş kadar ama bunlar terk ettiği için yol kalmıyor. Buna kolay çözüm. Bloklama yapıp meclisten geçerse yok.
Yani çözümsüz bir şey değil. Biz kanalı kapatıyoruz, duyuyorsunuzdur. Sedaş'ın oraya kadar geldik, D100'ün oraya geldik sayın. Karşıya geçeceğiz ondan sonra. Sandallara kadar, o ağaçlı bölgeye kadar geleceğiz. Ondan sonrasını vatandaş karar verecek. Devam etsin mi etmesin mi?
Evet, tarım arazisi yapın.
Tamam.
Tamam.
Allah razı olsun abi.
Sen parsel numarasını bana ver, yeterli.
Tamam, hallederiz.
Tamam.
Tamam. Evet, bugün Kasaplar Mahallemizin sorunlarını tekrar yerinde görelim diye geldik. Muhtarımızla, vatandaşlarımızla güzel, keyifli bir sohbet yaptık. Şimdi muhtarımızla daha önce iki tur dolaşmıştık ama buranın planı da, imar planı da tamamlandı. Bu yeni duruma göre ne yapabiliriz'i tekrar konuşacağız. O yüzden geldik. Ben Kasaplar halkımıza misafirperverliği için teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde buranın sorunlarını çözeceğiz. Geçen yıl burada planladığımız ama yapamadığımız bazı çalışmalar olmuştu. Bundan dolayı da özür diledik. Sezon kaçtı, yetişemedik. Evet. Muhtarımızın tüm gayretine rağmen. Burada da bir anlamda komşularla helalleştik. Hızlı bir şekilde yapacağız. O şartla tamam dediler. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizden de birkaç cümle alalım.
Başkanımızın yüzü gülüyor. Her zaman kapısı açık. Memnunuz başkanımızdan. Allah razı olsun. Yani yapacaklarına da güveniyoruz. Sağ olsun başkanımız. Her konuda güveniyoruz başkanımıza.